Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde boş zamanınızda oturduğunuz yerde görev yaparak kolay ve rahat bir şekilde MyGorev üzerinden para kazanma işlemini göstereceğiz. Öncelikle tarayıcınıza girerek ekrandaki linki veya MyGorev yazısını tarayıcınıza giriniz. Geldikten sonra burada kayıt olma işlemi var. Hemen ona kısaca değinelim. Bu kısımda kendinize bir kullanıcı adı belirleyip alt kısmına ise mail adresinizi giriniz. Sonrasında kendinize bir MyGorev şifresi belirleyiniz. MyGorev şifresi belirlerken unutma durumu için bir yere not alabilirsiniz. Alt kısma telefon numaranızı giriniz. Bulunduğunuz şehri ve cinsiyetinizi girdikten sonra kayıt olma işlemini tamamlarsınız. Şimdi nasıl para kazanacağımız geçelim. Burada ana sayfaya geldik. Bu kısımda görevler kısmına geçelim. MyGorev'de görev ücretleri 15 ve 20 Türk Lirası arasıdır. Birazdan göstereceğim şekilde kolay bir şekilde bakiye kazanabilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi çokça görevimiz var. Her birini yapabilirsiniz. Haydi ne yapmamız gerektiğine geçelim.
Created with free version for non-commercial use.
Bu kısımda görev işlemlerine tıklayınız. Karşımızda görevi üzerine al kısmı belirdi. Görevi üzerine ala tıklayınız. Tıkladıktan üstte görevin detayları yazıyor. Alt kısımda bize verdiği yorum var. Bu yorumu kopyalayıp mekana 5 yıldız verip açıklama kısmına yapıştırarak göndereceğiz. Şimdi göreve gite basalım. Bizi haritalara görevi yapmamız gereken yere gönderdi. Aşağıya doğru inip 5 yıldıza basınız. Şimdi biraz önce kopyaladığımız yorumu bu kısma yapıştırıp yorumunuzu gönderiniz. Görevimizin onayı ve kanıt için gönderdiğiniz yorumun ekran görüntüsünü alınız. Şimdi My Görev'e geri dönünüz. Kanıt kısmına fotoğrafı ekleyiniz. Şimdi görevi gönderelim. Şimdi parayı nasıl banka hesabınıza aktaracağınıza bakalım. Üst kısımda profil fotoğrafımız var. Oraya tıklayıp profilim kısmına tıklayınız. Geldikten sonra alt kısımda kullandığınız kart hangisi ise banka kartı veya papara kartınızı ekleyiniz. Para çekimi yapabilmek için mail ve telefon numaranızı doğrulamanız lazım. Bu bilgileri tamamladıktan sonra görev yapmaya başlayıp kolay bir şekilde paranızı kazanmaya başlayabilirsiniz. İşte ödememizi yaptığımız hesaplardan bazıları. İşte MyGorev'de para kazanmak bu kadar kolay. Hemen görevlerinizi yapıp siz de kazanmaya başlayabilirsiniz. Hoşça kalın.